Selamun aleyküm arkadaşlar. Ulan maşallah ekinler ne büyüdü be. Vallahi billahi. Rabbim bu sene var ya, bu sene saman bol. Ama tabi buradan gitmememiz gerekiyor normalde. Ben şu kaskı şöyle bırakayım da. Abi her taraf ot ya. Maşallah arkadaşlar, tabi bu sene yağış bol olunca evet üstümüz başımızda ıslandı. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar şöyle bir köpeklerle operasyona gidelim bakalım. Bir şey yapacaklar mı, çıkaracaklar mı? Şöyle bir gezelim. Hem onlar biraz stres atsın, hem biz gezelim. Arkadaşlar bu geçenlerde videoda da söyledim. Bak paşa artık maşallah hani mermi gibi gitmeye başladı. Bu sefer de yani pusat biraz duruldu gibi, bilmiyorum ya, anlam veremiyorum. Hani böyle tek başına çok köpeklere artık eşlik etmiyor eskisi gibi. Hatta yani Zeyna gibi bakın duruyor, bekliyor, beni bekliyor arkadaşlar. Ne var bu köpekte, bir sıkıntı var ama çözemiyorum ya. Evet, kurt kız falan gidiyor arkadaşlar. Domuz olma ihtimali çok fazla var. Haydi oğlum. Artık ekinlere domuzlar geldiği için buralarda domuz yatma ihtimali yüksek. Bakın fark edin mi? Gidesi gelmiyor arkadaşlar. Bir sıkıntı var ama çözemiyorum. Eski pusattan eser kalmadı. Boynundaki tasma mı sıkıntı yapıyor? Ne oğlum sen de bir... Dur hele. Oğlum senin bu kafana ne oldu lan? Ananı satayım. Arkadaşlar bunun kafasında yara olmuş. Ne zaman oldu ki?
Sen ne yedin Musat öyle? Yiyecek bir şeyin de yoktu ama karnın karnı aynı böyle suyu çok içmiş gibi lıkır lıkır ediyor. Sen oğlum. Yaşlı kurt. Yine bir tüyün tüstün düzeldi. Hayırdır lan, niye bu kadar siz eşiniyorsunuz? Buralarda köpek mi geldi, kurt mu? Kurt kuzla. Börü yine yok. Yine ormanın içindeler, yine mücadele peşindeler. İşte dişi köpek erkek köpek farkı arkadaşlar. Bana soruyorlar. Şimdi bazen gittiğim yerde artık adımız köpekçiye çıktı. Ya erkek köpek mi dişi köpek mi? Şart olsun dişi köpek arkadaşlar. Dişi köpeğe her, her anlamda tek geçerim. Haydi. Haydi oğlum. Pınar başından bulanır canım oy. İner ovayı dolanır canım oy. Sende çok haller bulunur canım oy. Dağlar duman olur, çayır çimen olur. Ben yari görmesem halım yaman olur, halım yaman olur vay vay. Ben yari görmesem halım yaman olur, halım yaman olur vay. Hiç ovaya inmedin mi canım oy? Aşk oduna yanmadın mı canım oy?
Can yakmaya doymadın mı canım oy? Dağlar duman olur, çayır çimen olur. Ben yâri görmesem halım yaman olur, halım yaman olur vay vay. Ben yâri görmesem halım yaman olur, halım yaman olur vay vay. Yaz görmemiş kışa benzer canım oy. Dert görmemiş başa benzer canım oy. Çok içmiş sarhoşa benzer canım oy. Dağlar duman olur, çayır çimen olur. Ben yâri görmesem halım yaman olur, halım yaman olur vay vay. Ben yâri görmesem halım yaman olur, halım yaman olur vay vay. Evet, yağmurdan saklanmaya çalışan bir kaplumbağa. Tosbağa, tosbağa. Evet. Burada çürüyen, çürüyen bir ağaç. Birisi bakmış çürümüş diye bırakmış sanırım. Kendisi göçmüş arkadaşlar. Kesilmemiş. Şu dallar işe yarar ama aslında. Evet, dalları yine idare eder. Yazık. Ölmüş. Evet, şurada bir leylek yuvası gördüm. Bakalım içinde neler var. Tabii ki de bir leylek var. Şu, şu anda sanırsam yumurtaya yatıyor arkadaşlar. Evet. Bence yumurtaya yatıyor. Aha. Kızım. Neredesiniz siz ya? Aferin kızıma. Bak senin yüzün iyileştiydi, tekrar mı şişiyor? Bu köpeğin hırs mı yapıyor, ne yapıyor anlamadım arkadaşlar ya. Yüzü şişiyor hırslandıkça. Bir yere indiydi, şimdi yine şişer gibi olmuş. Evet, köpeklerle kırk haramilerin mağarasına gidiyoruz arkadaşlar.
Evet, Kırk Haramilerin mağaralarına geldik arkadaşlar. Bu mağaranın üst tarafı. Şimdi merak edenler için söyleyeyim de bura neresi diye. Buralar Kırk Haramilerin mağaralarının üst tarafı. Şimdi yavaş yavaş mağaralara doğru iniyoruz. Harami mağaraları bunlar. Kırk Haramiler, Kırk Haramiler. Evet, hatta fazla inmişiz. Asmak, kesmek, kelle uçurmak, hırsızlıktan altın çalmak. Kırk Haramiler, Kırk Haramiler. Evet arkadaşlar. Buralar Kırk Harami mağarası. Görüyor musunuz? Şu güzellikleri. Görüyorsunuz mu? Nasıl yapmışlar ya? Bu kayaları nasıl delmişler? Nasıl buraları yapmışlar? Bundan altı yedi tane var. Bakın. Dur lan. Kırk Harami mağarası. Diğerleri de yola inmesin. Arkadaşlar bunun yükseklik falan ne kadardır? Tahmini şöyle yüksekliği bir yirmi falan. Derinlik de yine hemen hemen aynı şekilde. İçlerinde ancak yani iki insan, çok sıkışırsa üç insan oturabilir, yatamaz yani. Yatmak için değil zaten, tamamen sanırsam ee, saklanmak için kullanıyorlarmış arkadaşlar. Anlatabildim mi? Tabii Kırk Haramilerin mi? Yani eşkıyaların mı yoksa tamamen şeye mi ait? Kervan, kervanlara mı ait? Onu bilmiyoruz. iki, dört, altı, yedi tane. yedi. yedi sekiz tane var. Bir de şu tarafta var arkadaşlar. Şu altta da var iki üç tane. Onlar kapanmış. Var. Şurada bir şey yatmış. Herhalde. Şurada bir şey yatmış arkadaşlar. Orayı yeşelemiş. Evet.
Burası bilemem artık. Çok ilgi alanıma girmiyor. Tarihi severim ama şöyle detaylı göstereyim. Bilenler yazsın arkadaşlar. Kardeşim bu şudur falan diyenler. Belki zengin oluruz ya, tarihi bir şey varsa. Beni de bu çileden kurtarmış olursunuz. Bu arada tırtıl daladı her yerimi. Şimdi birisi atlar kardeşim şunun üstünde altın var. Birisi atlar oraya eş, orada altın var. <laughs> Birisi der yanımda var. Ananı satayım, o neydi lan? Ananı satayım, o neydi lan? Yarasa gibi bir şey vardı lan buradan, şimdi nasıl kalktı öyle? Aklımı aldı ya. Arkadaşlar benim bildiğim bu mağaralar. Ee, şimdi köpekler öbür tarafa indi. Orayı tam detaylı gösteremeyeceğim. Evet. Şu an gözükmüyor ama arkadaşlar şurası işte. Şurası bir kovuz. Yani kovuz diyoruz biz de hani. Şöyle etrafı ağaç, e, ormanla çevrili kuytu bir köşe. Orada şu ağaçlardan varmış. Şimdi yani var daha doğrusu, çok sık geçtik lan. Bakın bu komple buralar bu ağaçlardan. Yani ağaç dediğimiz kokçu ağacı arkadaşlar şunlar. Bakın şunlar. Heh. Ben size birkaç yaprak alacağım şimdi. Ben daha öncesi açıklamıştım ama detaylı buraya gelip açıklama yapmamıştık. <laughs> Evet. Şu. Kervanların burada konaklamasının sebebi işte bu ağaç arkadaşlar. Develer bunları çok seviyormuş. Şimdi bakın ben bunu yaş olduğu için tabi nasıl ezebilirim ki? Elimde ezsem yani illa suyu çıkıyor. Bitki arkadaşlar, bu canlı bir bitki. Bunun içinde illa ki hayvanlara yarayan, ki keçiler de bunu çok sever. Kışın özel. Kışın çok gelirler. Şimdi bir bunu şey yaptığımda, yani bunu böyle ezdiğimde arkadaşlar illa ki elime bir şeyler gelecek. Yani bakın şöyle ezeyim. Yani suyu çıkacak yani, anlatmak istediğim. Gördünüz. Ama şimdi şunu aldığımda, kuru bir saman elime aldığımda hiçbir şey çıkmaz. Şimdi bunu niye anlattım? Burada önceden kervanlar, e, burası İpek yolu arkadaşlar. Bilenler bilir. İpek yolunun yanılmıyorsam bir bölümü bu taraftan geçiyor işte, bu Samsun, Kastamonu, Sinop arasından. Buradan da uğruyorlar. Bu Kızılırmak'tan Bizim çok eski atalarımızdan gelen anlatmalara göre Kızılırmak'ta altın falan çıkıyormuş arkadaşlar. Yani altın madeni varmış. Ki buralarda altın madeninden ziyade bizim sadece Durağan bölgesine ait bir maden var. Arsenik. Her yerde bu maden yok. Arsenik de zehirli bir maden. Buradan madenleri çıkarıyorlarmış. Dedemgilin falan anlatmasına göre. Ee, şeyden doğru bu Kızılırmak'tan Kızılırmak'ta işte sallara mallara yüklüyorlarmış. O sallardan doğru Vezirköprü'ye falan gidiyormuş işte. Samsun'a, Mamsun'a, Bafra'ya dağılıyormuş oradan. O maden. Arsenik de zehirli bir maden. Burada üç dört tane mağarası var arkadaşlar. Hatta T R T belgeselciler bile gelip çekti o arsenik madenini. Ee, zehirli bir maden olduğu için çok fazla ilerletememişler. Ama arsenik çok ama çok sağlam bir böyle savaş malzemelerinin yapıldığı bir madenmiş. Yani onu eritip işte nasıl yapıyorsalar, nasıl demiri, altını işleyip işte metali işleyebiliyorsalar o da işlenebilen bir maden. Ama işte tek sıkıntısı zehirli olması yani. O ateşle buluştuğu zaman o dumanı insanı zehirliyormuş. Ki insanlar bile çıplak elle dokunduğu zaman e, böyle yani cilde ciddi zararlar verebilen bir maden. Sıkıntı zehirli. Yani küçüklükte, küçüklüğümüzden beri de bize hep bunun dersi verilmiştir. Yani atalarımız hep demiştir işte ondan uzak durun falan. Zaten böyle ilgi çekici kıpkızıl bir maden arkadaşlar. Ben onu size daha önce göstermiştim. Denk gelirse yine gösteririm. Haliyle kervanlar buradan geçtiği için muhtemelen de orayı konaklamak için kullanıyorlardı. Şu an adı aklıma gelmiyor. Oraya bir şey değil. Yedi, yedi cüceler mağarası mı diyorlar? Yedi haramiler mağarası mı diyorlar? Yedi kervan mağarası mı diye bir adı var oranın. Ama şu an benim aklıma gelmiyor. Ee, orası kullanılıyormuş işte. Tabi haliyle şimdi tarihe meraklı abilerimiz diyeceklerdir. Kardeşim oralarda işte madeni şeyler bulabilme olasılığı yüksektir diye. Tabii ki de bulabilir, bulabilirsiniz arkadaşlar. Yani gayet doğal. Sonuçta bizler nasıl ki günümüzde ormana gittiğimizde bir şeyleri kaybediyoruz mesela. Özellikle bozuk paraları düşürebiliyoruz. Bazen kağıt paraları düşürebiliyoruz. E onlar da eskiden düşürebiliyorlardı yani. Ceplerinden paradır, değerli eşyalarını kaybedebiliyorlardı yani. Giderken, konaklarken. Yani bu buradaki mağaraların ben tamamen konaklamak için kullanıldığını düşünüyorum. Yani yağmurdan, yağıştan korunmak için mükemmel bir korunak yapılmış. Tabi tabi orada onun olması demek buralarda yaşayan yaşanılan bir tarihin de zamanında olduğunun bir göstergesi. Bu arada kurt kız saat dayı yok. Herhalde ovaya indiler. İnşallah araba maraba çarpmaz. Havada yağış mı, yağmur yağmaya başladı. Adam duramaz, frene basamaz. Hop gitti.
Tam kamerayı açtım, bıraktı. Şurada muhtemelen bir şey ölüsü var arkadaşlar. Börü de üstünde bayağı bir an, onun üstünde kokusunu bıraktı yani. He. Yılan ölmüş arkadaşlar. Çok eski bir yılan ölmüş. Ölmüş veya öldürülmüş, bilmiyorum. Şimdi köpek bir şeyin üstünde sürekli e, sürtünüyorsa, oraya kokusunu bırakmaya çalışıyorsa aslında onun sebebi şeymiş arkadaşlar. Tabii şu çöpler için sizden özür diliyorum. Kendi yani olmaması gereken bir şey ama maalesef insanlar atıyorlar arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani iğrenç bir görüntü doğada. Keşke yapmasak ama yapıyorlar işte. Ben ne yaptım arkadaşlar? Ben kendim işte böylelerini gördükçe gittim. Kendi çiftliğimin oraya bir tane çöp konteyneri gibi bir tane varil koydum. Bakın varil. Ne yaptım? O varili arkadaşlar çöpümü atıyorum. Doldu mu? Yakıyorum arkadaşlar. Eriyip gidip kül olup gidiyor. Anladın mı? Yani bakın şuralarda o görüntü olmadığı zaman doğa kendi kendi kendine çok daha güzel duruyor arkadaşlar. Her neyse, şimdi köpeklerin o davranışları aslında e, kendi kokularını bırakmaktan ziyade kendi kokularını o leşin kokusuyla karıştırıp e, avlayacakları domuz veya tavşan, yabani hayvanlara karşı kendi kokularını arkadaşlar bastırıyorlarmış ki yani bir nevi kamufle oluyorlar. Kokuları biliyorsunuz yani vahşi hayvanların birçoğu aşırı derecede kokuya duyarlı hayvanlar. Ananı satayım şimdi şu. O yüzden evet, üstümüz ıslanacak. Şimdi köpek kendi kokusunu bir nevi bastırırsa geriye ne kalıyor? Biraz daha dikkatli yürümesi kalıyor. Onu da köpekler zaten genellikle çok sessiz ilerler. Avlarına eğer bizzat karşı karşıya geldiklerinde. Bu arada kırlangıçların nedir bu heyecanı? Muhtemelen hafif o yağmuru görünce şimdi uçuşan sinekleri avlıyorlar. Ekinin içinden gitmek istemiyorum arkadaşlar. Günah. Ekini çiğnemek. Aha. Ben mecbur oradan gideceğim. Kaskı oraya bıraktım ya. Allah unuttuydum az kalsın.
Evet arkadaşlar, gerçekten emek verip bir şeyler yaptığınız zaman Allah size karşılığını veriyor. Biliyorsunuz yani bu ekinler hemen hemen hem sizinle hem bizimle birlikte büyüdü diyebiliriz. Burası, burası daha yeni ekilmiştir. Çok rahat yürüyüp yürüyebiliyorduk. Şimdi içinde kayboluyoruz. Allah'a şükür bizim ekinimiz o konuda nazar değmesin, çok güzel. Şimdi bakın üst tarafta yine bir ekim var başkasının. Kelle falan çıkarmamış. Sanırsam bu arpa o yüzden biraz erken büyüyor arkadaşlar. Bu buğday, o arpa. Arpa biraz daha buğdaya göre erken olgunlaşıyor. O yüzden de biraz öyle de. Ama maşallah gerçekten bu sene ekin e, çok güzel olacak. Allah eğer ki şu, şu an kelle zamanı bir afat olmadığı sürece herhangi bir şekilde tolu falan Allah'ın izniyle bu sene ovaları su bastı ama buralardan biraz olsun verim alacağız inşallah. Bunlar ıspatan otu, çok güzel bir görüntü sağlıyor çiftliğimizin arka tarafında. Ekilmediği zaman böyle oluyor tabi. Şimdi sular, e, otlar muhteşem bir şekilde yağmur suyu topluyor arkadaşlar haliyle. Şu anda ayaklarım içi komple suyun içine girmiş gibi oldu. Aynı şekilde pantolonum da komple ıslandı. Yapacak bir şey yok. Emek vermeden ekmek yenmez. Bayağı da bugün bayağı bir yürüdük işin gerçeği arkadaşlar. Yalan yok yani. Bayağı bir dolandık tabii kameraya. Hepsini yansıtamıyoruz ama şuradan girdik, buradan ta böyle o aşağı gittik, aşağıdan geldik. Tabii bu sizlerin de sayesinde olan bir şey yani. Tek başıma bunları biraz zor yaparım arkadaşlar. Bu şekilde güzel geliyor. Evet arkadaşlar. Diğer köpeklerimiz hala gelmedi ama şimdi onlar gelirler inşallah biraz da doğru. Yağmur bayağı bir hızını arttırdı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bilmiyorum ne kadar görünür ama biraz kamerada görünmüyor. Kamerayı da çok ıslamak istemiyorum. O yüzden şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik size her zaman olduğu gibi en güvenilir Allah'a emanet olun. Kendinize bakın. Hoşça kalın.